yirmi dörde sıfır.
Bir tek Erkan çıktı bizim, yani bizim adamımız olmadan. Çıkın.
Hacı İsmet kaç? otuz beş. Yüceben otuz yedi. Hasan Yılmaz otuz beş. otuz beş. otuz dört. Bir dakika. Yedek Niyazi mi? Evet. Hepsi otuz beş. Tamam.
İsim yazmamış, o zaman başka yere yazmış.
otuz dört.
Evet, üçüncü grup. Evet, açıklıyorum. Üçüncü grup. Kırmızı kırk dokuz, kırmızı yüz kırk dokuz, kırmızı doksan sekiz.
doksan sekiz.
Kırmızı doksan sekiz, beyaz kırk dokuz. Geçersiz iki.
Meslek Komitesi Bozkurt yirmi dokuz, Yedekler İnşaat yirmi altı, Salih Yazıcı yirmi yedi, Mustafa Kahveci yirmi yedi, Mehmet Bozoğlu yirmi beş. Meslek Komitesi yedekleri yirmi yedi oy. Meclis üyesi Asil Bozkurt Kereste yirmi yedi, Yedekler İnşaat yirmi yedi. Kereste İnşaat Yapı.
Kereste
Hacı Abdurrahmanoğlu'nun silme mi var?
Efendim?
O benim silme mi var?
Ne isim abi?
İsmet Hacı Abdurrahmanoğlu.
Ee, tabii. Yok, sende e, otuz beş, bir tek Yüce Ben'e başka yerden, öbür beyaz listeden iki oy geldi. Komple otuz. Mustafa abi, büyük torbası.
kırk sekiz kırk üç. kırk sekiz kırk üç.
Onların hepsine
Yok yok yok.
yetmiş beş elli üç.
Hangi
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Tamam aşkım, tamam bir tane. Tamam bir tane. Tamam.
Bana birisini bırak yalnız, birisini. İrfan abi. Bana pürüz olmayan birisini bırak. Sen abi bak, Tarık Kabayla biraz. İstersen liste yerine. Tamam. Bak sen rahat bakalım. Bak sen rahat bakalım. Tekrar yazsın. Tamam. Ben zaten bunu diyordum zaten. Abi. Şeyde en çok olan kim? Şey kaç aldı? Bana söyle.
Şöyle çekenler bir geri gelsin. Bakın bizi çekelim hocam.
Bu kadar konuşmak için toplandık. Arkadaşlar bir susabilirse ar arka taraf. Rica etsem.
Hüseyin abi orayı bir kesebilirsen, ayarlarsan.
Bugün e, bilindiği gibi e, meclis üyesi seçimlerimiz vardı. Meclis üyesi seçimlerimiz şu anda sonuçlandı. Bu sonuçları ben açıklamadan, açıklamadan önce e, yeni gelen e, emniyet müdürümüze buradaki sağladığı asayiş için, e, seçimimizin demokratik geçmesini sağladığı için ve üyelerimize de burada de, demokratik bir şekilde seçime katıldıkları için teşekkür etmek istiyorum. Zira geçen seçimde ufak tefek nahoş olaylar olmuştu. Bu seçimde böyle bir şeylerin olmaması bizi çok çok sevindirdi. Arkadaşlar biz e, birinci grup, ikinci grup, e, altıncı grup, sekiz, dokuzuncu grup da tek listeyle seçime girmiştik. Bu liste benim liste, yani benim e, belirlediğim arkadaşlarımla beraber seçime girdiğim listelerde bunlardan biz full aldık. Bunların dışında e, sadece dördüncü grup, dördüncü grupta karşımızda olan grup değil, ortada olan bir grup vardı, kazandı. Diğer dokuz grupta seçimimizi e, beraber girdiğimiz arkadaşlarla beraber e, kazandık. Bunları ben e, isim isim okumadan önce siz, e, isim isim okumuyorum, size birer nüshasını dağıtacağım. Ama çok kısa isterseniz birinci grup Gıdacılar grubunda Ömer Gülay, Osman Ebral, Levent Sürmen. E, ikinci grupta Necmi Abay, Turgut Mengü. E, üçüncü grupta Şenol Altıntaş, Temel Küçük, Ahmet Özcan. Dördüncü grupta Zafer Sağlam, Erkan Aygün. Beşinci grupta Taner Küla, İsmet Hacı Abdurrahmanoğlu. Altıncı grupta Madenci grubu Salih Demir, İslam Günay. Yedinci grupta Hüseyin Demirel, İhsan Sabri Karaduman, Erol Karaçam. Sekizinci grupta Fevzi Furtun, Ali Kemal Bahadır. Dokuzda Cengiz Başol, Zeki Uludüz.
Onuncu grupta İrfan Gül, Dinçer Sönmez, Fatih Güney. Arkadaşlar bunu ben size açıklarken tabii bizim seçim e, sürecimizin devamında itiraz süreleri var. Bir günlük itiraz süresi var. Bunlar resmi olmayan sonuçlar. Ama itiraz edecek herhangi bir e, olay gerçek e, hukuk olmadığı için bunlara kesin gözüyle bakabiliyoruz. Bunun kesinleşmesi salı günü akşam, akşamdır, saat beştir. E, çarşamba günü itiraz olmaz ise çarşamba günü meclisi bu yirmi dört arkadaşımızı toplayacağız. yirmi dört arkadaşımız meclis başkanını, yönetim kurulunu, yönetim başkanını, üst kurul delegemizi, bir adet üst kurul delegemiz var. Üst kurul delegemizi e, altı tane de komisyon üyelerimizi seçe, seçerek seçecekler. Bunun da iki günlük itiraz süresi var. İtiraz olmaz ise cuma günü. Olur ise cumartesi günü seçimimiz kesinleşmiş olacak. E, ben bana benim bana veya bana benim ekibe oy kullanan veya başka ekiplere oy kullanan, kullanmayan, kullanmaya gelemeyen bütün üyelerime bu kadar katılımdan dolayı, ticaret ve sanayisine ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben bu kadar ilgi beklemiyordum açıkçası. Bütün üyelerime teşekkür ediyorum. Sizlerin sorusu varsa arkadaşlar,
Seçimi bu kadar rahat alacağınızı bekliyor muydunuz?
ben seçime tabii seçimin içinde sandık meselesi sandık meselesi olduğu zaman hiçbir zaman seçimde garanti yoktur. Ama beş grupta beş grupta karşı rakip olmadığı için benim şahsi olarak, yani Salih Demir olarak bir problem yoktu. Ama ben istedim ki yola çıktığımız bütün arkadaşlarımızla beraber seçim alalım. Yola çıktığımız bütün arkadaşlarımızla beraber sevinelim. Ki dokuz grupta öyle oldu. Yalnız bir grupta beraber çalıştığımız, on yıldan beri beraber çalıştığımız Hüseyin Korkmaz arkadaşımız ve Mustafa Dinç arkadaşımız kaybettiler. Buna da çok üzüldüm. Ama inşallah onları da bir şekilde ticaret ve sanayi bünyesinde bazı görevler vererek, çünkü biz dışarıdaki üyelerimize de görevler veriyoruz. İnşallah onları da değerlendireceğime e, inanıyorum. Tabii bu yetkiyi bana meclis verirse değerlendiririm. Bunları e, şu anda yine söylüyorum, ben Ticaret ve Sanayi Başkan adayı, başkan adayı mıyım demiyorum. Bunu ancak çarşamba günü diyebilecek durumum var. Resmi, e, sonuçlar resmileştiği için. Sonu, yeni sonuçlar açıklanana kadar da Ticaret ve Sanayi Başkanıyım ben. Cumartesi günü itiraz olmazsa cuma, itiraz olursa cumartesi günü bir daha bir araya gelip kesin sonuçları sizlere açıklarım arkadaşlar. E, karşı grup deyip de gelen arkadaşlarımızdan da biz, bir sıkıntımız yok. Onlar da bizim arkadaşlarımız.
Yani Hüseyin Bey'in o bulunduğu grupta.
E, yok. Yani e, Erkan Aygün olsun, Zafer Sağlam olsun, onlar da bizim arkadaşlarımız. Ama tabii onlar bizim gruptan beraber değil. E, ayrı bir gruptan girdiği için biz dokuz grupta kazandık diyoruz. Ama onlar da şimdi bizim meclis üyemiz oldu. Onlar da oylamaya katılacaklar. E, onlar da bizden beraber olacaklarına eminim ben. Onlar, onlara da bu yarışta kazandıkları için onları da tebrik ediyorum.